Sağda biri solda. Girin girin.
Tamam.
Gel evet.
Temiz burası.
Helal
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Fişeki topladım. Ben fişek aldım.
Başka bir yerden daha sıkan var mıydı?
Bir takım daha var.
Watch out!
Var.
Birileri vurdu. Birisi vurdu bu çocuğu.
Şu taraflara inenler vardı biliyorsunuz. Dikkatli olun.
Bunda D P var.
Mermisi varsa alırım.
Mermisi var, D P'yi çekeceğim kanka ben.
Kaç değiştirmişler herhalde.
Aynen değiştirmiş.
Yok.
Var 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 adamlar var.
Adam var adam.
Var var adam var. Arkada var. Ağacın orada şurada.
Watch out!
Dur da vuralım, fantezi yapıp durma. Temiz. Temiz değil mi?
Sağ ol.
Sis yok.
Aynen.
Dikkatli oynayın.
Atıyorum.
Çocuklar burada bir tim temizledik daha şimdi.
Aynen aynen.
Dedim ki bu çocukları yakalarsak iyi olur dedim içimden, biliyor musun? Valla.
Ben de onlara bakıyordum soldan.
Ha ben de onlara bakıyordum. Bu taraftan arabayla bizim gibi çıkanlar olacaktır ya. Buradan kit toplarız.
Watch out!
Bak
Sol.
Aa, duydunuz.
önümüzdeler, direkt dalıyorum. Ev, eve oynayın önce.
Araba
Marked a location.
Burayı alalım bir önce.
Bizim üstümüz dolu abi.
Binayı bir alalım önce burayı.
Aynen.
Bekle.
Dikkat.
Bomba çekti.
Bomba çekti.
Gel.
Lan yakalarım onu hakikaten de.
kaçtı biri. Ya da ikisi.
Temiz.
Murat düştü.
Elinize sağlık.
Murat'ı kaldır.
Ali kaçtı deyince ben de aşağı atladım.
Ah, hayır hayır farklı tim. Hayır hayır burası bitmedi hala. Burada farklı timler var. Haberiniz olsun.
Tamam, araba
Kaçan olduysa farklı tim kaçmıştır.
Tamam, o farklı timdi zaten.
Hayır değildi.
kaçtı.
Loot'unuzu yap, alana gidin bence.
Elinize sağlık.
Hemen.
Vay, kalkmadın sandım bir an.
Nerede adamlar?
Watch out!
Okey.
Anıl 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 iki kişi e, bunlar başka tim vurdu.
Efendim.
E, iki kişi kim var arkada?
Hayır hayır, solda.
Red Kit. En soldan açılın. Ali sen anladın olayı. Ali gitsene Murat'la. Ali hadi onları açalım, o adamları buraya ittireceksiniz siz.
Tamam, size doğru gideceğim onu.
Anladın değil mi?
Anladım anladım.
Siz sol tepeyi falan alın, onlar buraya çıkacak.
Murat arabayı bana getir, arabayı bana. Araba var burada, alırsınız oğlum.
Bu yakıt yok onda Ali.
Yok mu?
Ben adamların yerini tam anlamadım ama.
Lan önümüzdeler kanka. Önümüzdeler. Çukur var ya.
Arabayı görmüyor mu kanka?
Bir... <laughs> Bunlar iki ayrı tim, iki ayrı tim.
Güzel açılırsanız çok rahat vurursunuz abi.
Bizi
Çok rahat, çok rahat.
O yerimiz güzel.
Aynen bak orada göreceksiniz şimdi adamları.
Bizi attılar.
Aynen sislediler şu anda.
Ali orada iki tim var.
Bir düşük.
Amigo.
Nereye düşürdü? Efendim kanka.
Ali ittir oradan, ittir.
İttiriyorum gitmiyor. Bekle Murat.
Göstermiyor, göstermiyor şu anda.
Düşme Murat.
Sağa sola düşüyor.
Açıklasın Murat.
Arabayla kaçıyor.
Düşmüyorum oğlum, görükmüyorum lan. Gö açıkta değilim.
Anıl bana gelsene kanka.
Sola açılıyorum, dikkat et.
Okey.
Anıl bana gel. Ali ne yapıyorsun tek başına?
Ali niye gittin tek başına?
Bir sol daha yapıyorum. Murat'ı orada bıraktım, bir sol daha yaptım.
Gel tamam o zaman yaklaşın.
Sisin içindeler, dikkat et.
Sessiz sessiz. Yakın.
Bekle, çok açığım ben.
Sessiz.
Headshot'ı var.
Düştü.
Temiz.
Elinize sağlık.
Evet.
Elinize sağlık.
E, bunlar çatışıyormuş gibi yapıyordu.
La bize sıkıyordu.
Hı.
Bize sıktılar.
Murat dedi de duymadın sen.
Amigo baş parmaklığın yerine bir şey bul istersen.
Anıl sen bu arabayla git de ben süreyim. E, benzini yok bunun.
Devam.
Araba getirin. Arabayı getirin.
Ben ki kit falan almam lazım.
Ama fazla menzili yok.
Ah, tamam araba getirin.
Hiçbir şeyim yok.
Onda da hiçbir şey yok, merak etmeyin.
Ee, aracın lastiğini görüyor gibiyim, onu geçeceğim.
Aldın herhalde, alamadın mı?
Tam belli olmuyor ama alındı gibi. Yine de hasar vereyim de çıkarken çabuk patlasın.
Murat yedi altmış iki var burada.
Abi buraya gelecekler başka yerden. Alan kapanıyor. Dikkat edin. Eline sağlık kanka.
Bayıldı bir.
Marked a location.
Burası.
A ay. Benim setim var. Fişek geldi. Alacak varsa alsın.
Ben alırım.
M iki yüz dokuz M ya M iki yüz kırk dokuzda şey.
Watch out!
Aha sağa geldiler.
Şuraya drop attı.
Dikkatli olun.
İşaretime drop attı.
Burası fight'a girdi.
Watch out!
Aa kanka kanka kankacığım bir şey söyleyeceğim.
Buradalar.
Burası alan değil. Burası alan değil. Murat o arabayı
Enemies ahead!
Tamam.
patlat. Sağdan çıktılar arabayla. En sağdan.
Nereye gitti oğlum o araba?
Ben
Arkaya
Şuranın
göremedim.
çekti.
Watch out!
Evet o evin arkasındalar.
arkasındalar şu anda. Oranın arkasına
Şuradan çıkacaklar kanka.
Enemies ahead!
Soldur.
gittiler, gidiyorlar, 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 gittiler.
Watch out!
Ulan.
Oo, çok güzel.
Boş, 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 boş.
Arkadan susturucuları duyuyorsunuz.
Şurası sıkıyor. Burası sıkıyor.
Watch out!
Burası da dolu. Her yer dolu şu bu saatten sonra. Burada bak.
Watch out!
Nereye baydı o?
Çocuğa dört D P vurdum. dört D P vurdum, çocuğa düşmedi.
Ara ara etrafa da bakın kanka.
Nerede?
Nereden sıkıyor oğlum bu?
Ben size her yerin işaretini attım.
üç, iki, bir.
Bayıldı. Şurası.
Watch out!
Sağ işaret şey, sahil kenarı.
Watch out!
Biri daha bayıldı.
Çok iyi.
Helal.
Ay.
İki tane mi vurduk?
Evet.
Evet iki vuruluk.
Ha?
Aynen.
Evet.
Evet.
İki kişi mi düştü?
Ben şurada vurdum. Ben burada
Evet
Watch out!
vurdum.
iki kişi baygın kanka.
Ben nereye vurdum bilmiyorum.
Oraya vurdu o da.
Kanka alan buraya atmazsa o evi düşürüp direkt kafa atacağız. İyi inatlaşıyorsun. Abi. Bak.
Oğlum o çocuklar var.
Aa, sağınızda araba gidiyor kanka, görmüyor musunuz? Sağ alo kanka, bir yere odaklanmayın lütfen ya.
Enemies ahead!
Bak adamlar kaçtı gitti yanınızdan lan. Oğlum görsek patlatmıştık ya.
Kaç vurdum bilmiyorum.
O çocuk yine düştü.
Helal.
Hadi şuraya dikkat et.
Marked a location.
Tepede adamlar kalmış olmasın.
Alanda değilsiniz. Ama orası da değil.
Orası da değil.
Ben şu
Watch out!
Arabaya gelin ha.
burayı darlıyorum.
Arabaya gel. Bir yerde arlama gel. Murat Gazi gelsene.
Atladım.
Ya.
Bana enerji ver kanka. Şey enerji diyorum. First aid, first aid, first aid.
Yok ki. Dört, al iki tane verdim.
Var mı iki aracımız? Tek araç mı yapacağız?
Tek araç var kanka ya iki.
Ben M iki yüz kırk dokuz çekiyorum.
Binin.
Gel.
Geliyorum. M iki yüz kırk dokuz aldım.
Binin.
Kafam kafam atacağız Can abi.
Bekle bir saniye bakayım. Yok kafalık bir durum yok ya. Dur. Aklımda bir şey yok şu an, dur. Vallahi yok. Alan sağ bence bu tarafa verecek kanka. O evleri alırsak olur bu iş.
Şurada araba kal var.
Watch out!
Ben de adam motor bir şey gördüm şu evlerin arasında. Önümüzde olur galiba.
Bekle.
Yok sabit olabilir o ya.
Buradan solda kalacağım.
Var var şurada
Watch out!
Bir öne gireceğiz
var.
Dolu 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 dolu.
sonra.
Gördüm.
Sonra bir öne gireceğiz.
Bak. Şurada bir body, şey body vurdum çocuğa.
Ben geç.
Watch out!
Şuradakine. Kanka çocuk öyle dikeliyordu ya. Buralar utlamamış, haberiniz olsun.
Nereye çıkıyor?
Alın bir şeyler.
Buraya girenler olacak. Bir yere odaklanmayın yine.
Kanka buraya buraya bak kanka bir şey diyeceğim. Orası alanda kalmaz, biz kalırız ama şans. Bir şey diyeceğim var ya, şu ortaya alsak çok daha
Enemies ahead!
Soldan araba geldi.
rahat oynarız.
Solumdan araba geldi. Bir takım.
Çoban dikkatli oyna.
O içeri girme, içeri girme, içeri girme.
İkinci baygını verdiniz çocuklardan.
Canı bir çocuğun.
Cihan'a dön.
Sağdan dikkat et.
La bana biri gelebilir mi?
Sağ sağ sağ.
Kanka.
Cihan'a dönüyor.
Kanka şunu bitirsene, yer söylüyor şu çocuk ya. Şu anda arkanı söyle, bitir.
Enemies ahead.
Albeko yukarıda. İkinci katta abi, ses kasmıyorsunuz, bir acele etmeyin amigo ga
Enemies ahead.
Beyler.
şey. Gazi adam öbür katta. Bomba çekti adam. Atamadı Ali, çok iyisin. Ya kanka siz vallahi adam sağ binanızda.
Düştü o, düştü o, düştü o. Murat üstü kaldı
Murat
Burada üst, üstümde var.
sadece.
üstünde var son bir.
Biliyorum biliyorum. Sizi bekliyorum. Sizi bekliyorum. Gireyim mi? Gir derseniz girerim.
İşte bundan bahsediyorum. Bir adamın peşine koşturup gidiyor bizim takım amigo.
Ben ben sizi bekledim. Bekliyorum hala çıkmadım.
Oynayın, dikkatli oynayın.
Tamam bomba aldım, bomba aldım, acele etme. Acele etme, bu tarafa geldi. Gazi bomba dışarı düştü benim.
Tamam bana geldi.
Eline sağlık.
Vay ay. İnfaz verdim ben.
Murat'ın üstü devam duruyor. Murat'ın üstü duruyor olmasa lazım.
Tamam öldü o, öldü o, öldü o.
Boğuşa bomba attım, çıkma Murat.
Tamam.
Çıkmadım çıkmadım.
Kanka bir tane adam peşinden koşup gitmeyin bir daha şöyle ya. Arkada killer yemin ediyorum fink dönüyor, bizim takım gitmiş oraya.
Katılıyorum ona.
Bak yemin ediyorum buradayım, adam evin içinde olduğunu biliyorum.
Ben
Rushlayamadım bile korkudan ben. Derdimiz abi pat küt çat kahramanlık değil, bir bekleyin, kili toplayın.
siz oynadınız diye köşede bekledim. Çıkmadım yukarı.
O win alak ya.
İnfo ver.
Alanda değiliz Ali, infolasana. Abi Ali arabaya bin, arabaya bin Murat.
Watch out.
Murat arabaya bin, arabaya bin. Arabaya bin team.
Geldim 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 geldim.
Şurada bir dikkat et.
Watch out.
Tamam Ali, arabaya bin.
Bas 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 bas.
Görüyorum ben o çocuğu.
Ha, bu evde.
Dikkatli oynayın. Girince içeri girmeyin, dikkatli oynayın.
Yan ev.
Murat molotof attı, bomba attı.
Yok yok eve eve girmiyorum, eve girmiyorum.
Ya şurada koşanlar var.
Watch out.
Ali altına bir atladı.
Marked a location.
Aldım kilimi.
Murat gitme oraya. Murat gelecek onlar, gitme.
Bomba attım bomba attım gitmiyorum gitmiyorum bomba atıyorum.
Dört kişi kaldı.
Tamam ben sol tarafı kolluyorum. Siz sağa kollayın yeter.
Alırsın orayı. Ben bakmıyorum oraya bile.
Tamam ben sol tutuyorum, sıkıntı yok. Sağa bakın siz. Hayır. Ga Gazi sağa baksana kanka. Arkamızdaki adama bakın siz.
Bakıyorum bakıyorum.
Lan altımda geziyorsun kankam.
Kaç kişi var o binada?
Bir veya iki girip orayı almamız lazım bize ama.
Çatı. Bir bir bir.
Çatıda.
Çatı.
Çatıya çıksanıza.
Çatıya çıkın vurun şu adamı Gazi.
Karşı. Tamam.
Tamam.
Çatıya çıkın abim de bakıyor oradan.
Gidiyorum.
Ben bakıyorum zaten. Ana.
Gidiyorum gidiyorum abi.
Kanka gidiyoruz dur.
Daha ne kadar hızlı gidebilirim?
Headshot yedi Canazon'un bir tane headshot yedi. Helal.
Smoke'da yoldalar ikisi de.
Koşuyorum.
Burak temiz, son bir uzak tepe kaldı sadece. Arabaya bin, arabaya binin.
Watch out!
Arabaya bin. Gazi arabayla alanda yer tutsana. A V M'si var çocuğun.
Bana atladı. Tamam gidiyorum.
Göster o güzel minnak küçük kafanı.
Net orada mı?
Ali düşme.
Yok yok Murat soldan açabilirsin.
Soldan koşuyorum o zaman Can abi.
Aç alma. Koş koş.
Soldan koşuyorum.
Düşme Gazi, inatlaşma adamla.
Gir abi sen de alana.
Alacak lan araba.
Ali ya inatlaşma adamla, inatlaşma bebeğim. Lütfen alanda değiliz.
Lan araba arkası düştü.
Ah çıldıracağım. Çıldıracağım, seni alana yolluyorum.
Cana bak cana bak.
Ya canı ağzına basıyor adam, çıldıracağım Murat, orada kal abim.
Bastı alan dışı geliyor.
Eline sağlık.
Helal.
Ya Ali görevini yap kanka.
Temiz, temiz, temiz.
Alana dedim ki yer tut. O adam çıkacak, sen düşsen Murat yemin ediyorum soldan apaçık koşuyor. Yalansa Murat yalan de.
Ge- Gerçekten ben Ali,
Yo doğru.
Bak al.
hayır bana dediniz ya soldan koşun diye.
Ha ben Ali'ye koş dedim.
Herkes hepimiz birbirimize güvendik.
Ben sana güveniyorum. Ali en sonunda alanda bekliyor diye güveniyoruz.
Kanka.
Ali diyorum inatlaşma. Ali hala inatlaşıyor. Ali inatlaşma.
Kanka inatlaşmadım. Adam açıkta sıkmayayım da ne yapayım?
Ali tamam sık da senden de cover'ın yok o zaman kanka.
Adamı sıktım mecbur.
Düştüğün yere bak.
Ka kavura girdim, kavura girdim. Ben kav arabanın tam arkasında düştüm.
Zaten
<laughs>
Ali düşer düşmez ben ağacı cover aldım da öyle geçtim
Kavurdayım ben.
Bak bir şey Ali bir şey söyleme lütfen.
arkaya. Attım.
Bak. Dedik sana alana git yer tut. Biz yemin ederim alanın dışındayız. Bir tanecik adam. Gireceğim bu alanda, çukurda kalacağım burada, yatacaksın anasını sattım yerinde.
Abi tamam.
Adam çıktı mı vuracaksın ya.